Yolda giderken tır kaza yaptı. Baksana tırın üstündeki bütün arabalar döküldü yerlere. Tır devrildi. Bunların hepsine yardım etmemiz lazım. Çabuk arabaları tekrardan tıra yerleştirelim. Tırı kaldıralım, tıra yerleştirelim olur mu Poyraz? Hadi. O senin işin mi? Tamam. Oo, süpersin Poyraz. Güçlü kollarınla tırı hemen düzelttin. Hadi arabaları da üstüne yerleştirelim. Onlar ejderha ile oyun oynamaya gidiyorlardı. Ejderha gelmiş. Ejderha parkına gidiyorlardı. Ejderha ile oyun oynayacaklar. Onu alt edeceklermiş. Arayalım arabaları tekrardan tırın üstüne ve Ejderha Parkı'na gidelim. Hadi Poyraz yardım et bana güçlü kollarınla olur mu? Olur. Ama tamam. benim pilim bitmek üzere. Nasıl pilim bitmek üzere Poyraz? Bir tane var. Oh. Bir tane var. Öyle mi? Aa Poyraz. Kertenkele çocuğu koymuşsun buraya. Açılmıyor tırın katları. Yanlış koymuşsun onu. Tamam böyle açalım. Bir sürü araba var çünkü birazcık ben de sana yardım edeyim. Böyle arabalarımızı yerleştirelim. Bu nasıl kaza yaptı ya böyle? Nasıl düştü devrildi bu tır? Hiç anlamadım. Gözümün önünde giderken birdenbire devrili verdi Poyraz. Bakalım. Oo, çabuk çabuk yerleştiriyorsun sen Poyraz. Çok hızlısın. Hmm, oraya da tankeri mi koydun? Evet. Ejderha gelmiş parka Poyraz. Arabalarında da canı çok sıkılmış. Ejderha parkına gitmek istemişlerdi. Tır da onları Ejderha parkına götürürken Bence kaza çok yaptı. Ya, bu çok yandı. Bitmesin diye şey bulayacaktım. Tamam çok Poyraz. Tamam Poyraz. Hepsini çok güzel bir şekilde yerleştir tamam mı? Aa tamam. Ama yerleştirdiğin arabalar bir taraftan da düşüyorlar Poyraz. Bir tane düştü ama. Tamam, dikkatli olmalısın. Daha çok araban kaldı mı yerleştirmen gereken bakalım? Aa, azıcık araban kalmış Poyraz. Çok hızlısın. Hadi hemen yerleştirelim ben onları ben da. Hızlıyorum. Evet. Sence bu büyük ya. Tamam, ben de sana yardım edeyim. Bence bu düşecek. Tamam düşmesinler ama dikkatli koyalım Tamam mı Poyraz tamam. Diğer arabalardan da ver istersen Ben de birazcık koyayım Sana yardımcı olayım Oo, Teşekkür ederim Tabii ki isterim Poyraz Geliyor Geldi aldım bakalım Pembe arabayı aldım Tırımıza yerleştirdim Oo, Bunu nereye koysak acaba Şu küçük arabalardan birazcık aşağıya koyayım çünkü onlar aşağıya sığmıyorlar. Büyük Bence araba için yer açmam olabilir. lazım. O, onlar için de yukarıda yer açmamız lazım Poyraz. Çünkü onlar aşağılara sığmıyorlar. Gel bakalım. Sığdırabildin ben, mi? Ben sığdırabilirim. Oo süpersin Poyraz. Ben de bunu buraya sığdırdım. Neye. Sığdırdın bak, mı? Bak ne sığdırdığımı bilmem lazım. Oo Aa, süper. Aa, bir tane arabamız kalmış. Hadi onu da koy bakalım. Ondan sonra gidelim Poyraz Ejderha Parkı'na. Sığdı mı? Bakalım nereye koyabiliriz? Şuraya koyabilirsin istersen Poyraz şuraya. Aa, sığdırdın tamam. Kedi çocuk düşmüş. Kedi çocuğu da hemen yerine koyayım ben. Oo, süper. Bence bunu bulayım. Alalım. Hı? devam edelim. Hadi bakalım. O zaman şimdi Ejderha Parkı'na gidiyoruz. Dik, dik. Dik, sen tamam. Çok dik, yavaş kullanıyorum kalpim Poyraz. Kalpim Zaten de çok hızlıcık oldu. Şey, pili. Öyle mi? Çok mu yoruldun Poyraz? Tamam. Düşünmüyorum. Dikkatli dikkatli yavaş yavaş götürüyorum arabalara. Baksana çok az kaldı. Ejderha parkına geldik bile. Süper. Hadi bakalım. Şimdi arabaları boşaltalım. Ve ejderha ile oyunlar oynayalım Poyraz. Hadi. Afife. Ben arabayı ejderha kapmış hapse koymuş. Ne diyorsun Poyraz? Nerede? Aa. Bakalım. Aaa. Ejderha arabayı kapmış buraya koymuş. Arabalar çabuk lazım diğer araba kardeşi. Hadi Poyraz arabalarla devir bakalım bir bu ejderha. Süpersin Poyraz kurtardın arabaları. Çabuk şimdi hemen bu arabaları tekrardan garajına götürelim. Hadi Poyraz. Ejderha uyanacak yoksa birazdan. Ben hemen tırımızı getiriyorum Poyraz. Rın rın hadi tamam. Zaten çok az Garajımız da çok yakınmış Ejderha Parkı'na. Tamam tırımıza gerek yok tırımız çekilebilir. Çabuk garaja bunları park edelim tekrardan Poyraz. Ben böyle getireyim sen de yerleştir. Sonra garajın bütün kapılarını kapatalım. Ejderha onları bulamasın tamam mı? Hadi pembe arabayı da getirdim ama biraz daha hızlı olmalıyız Poyraz. Baksana yoksa Ejderha uyanacak. Dişlerine bak Kocaman dişleri var. Al bakalım. Hii, kocaman ağzı var bunun Poyraz. Uyanırsa bütün arabaları yiyebilir bu. <laughs> çabuk çabuk. Evet. Çok az kaldı Poyraz. Bakalım. Hı, bunu da al bakalım. Aa, kanadının altına bir tane daha saklanmış. Korkuyorum Poyraz bunu buradan almaya. Eyvah gri araba altında kaldı. Çabuk çıkartmalıyım onu. Ah çıkarttım. Tamam başka araba kalmadı. Boyraz bunları hemen kapat. içeriye koy. Ondan sonra da kapılarını kapatalım bunların. Ejderha uyanacak Boyraz. Çok yakınsın ejderhaya. Çabuk şimdi uyanırsa alev püskürtecek ağzından. Uyanmadan hemen bunları koyup kaçmalıyız buradan. Arabaları kurtardık. Hadi Poyraz çabuk olmalısın. Uyanacak şimdi diyorum sana. Tamam mı? Bitti mi arabalar Poyraz? Bak bakalım kalmış mı araba başka yerlerde? Yok arabayı da buraya koydum bitti. Tamam. Aa, o arabayı oraya koyarsan kapılarını kapatamayız ama. Kepenkleri indiremeyiz Poyraz. Gözükür arabalar. Ejderha uyanınca da onları hemen yer. Onu en yukarıya koy. Tamam. Bakalım ejderha hala uyuyor. Tamam. Şimdi bunun kapılarını da kapatalım ve